Merhaba arkadaşlar, ben Çeyizim İğne Oyaları. Bugün sizinle bir lale çalışması yapacağız. Bu, bu şekilde sayılarını vereceğim. Bu şey için yazma. Gerçi şeyde mevlüt örtüsüne de kullanılır. Çok güzel oldu. Çok tatlışka oldu. Ben Çeyizim İğne Oyaları Kadriye ablanız YouTube kanalıma abone olup da e, zil sesini de açarsanız bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdi ben e, bunu vişne rengi yani altı yüz otuz dört ile yapmışım. Şimdi yedi yüz yetmiş yedi ile de bir tane daha başladım. Bunu sekize kadar yükselttim. Elimdekini size göstereceğim sayılarını. Bunu biraz daha küçülttüm. Ben yaptım. Sizinle beraber son bir kanadını çalışalım dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, küçük bir e, sihirli halkanın üzerine hemen dört pırpırla boru çalışması yaptım. beş sıra altı sıra kadar çıktıktan sonra her gözemeye üç ile başlıyoruz arkadaşlar. Ben üç pırpırımı attım. Sizinle şu arttırma yerine kadar beraber yapalım. Evet. üç pırpırımızı dört yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce ben bunu göstermiştim. Büyük sayılarını vermiştim mevlüt örtüsü için. Bu da yazma boyu olacak arkadaşlar. Evet. Üçümüzü dört yaptık. Hemen iğnemizi karşı tarafa, ben soldan sağa doğru gittiğim için iğnemizi hemen sol tarafa attık. Buraya bir arttırma daha yapıyoruz. Aynı gözlemenin içerisine. Evet. Hemen onun yanına. Evet. Evet. Ve geldik sağ tarafa. Aynı gözlemenin içerisine bir tane daha battık. Bakın. Evet. Bakın arkadaşlar, beş yaptık. Şimdi iğnemizi tekrar karşı tarafa geçirip hemen böyle. Şimdi buradan arttırmıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Arttırma bitti. Sadece ortadan arttırışı göstereceğim size. Hemen onun yanına. Tamam mı? Böyle. Hemen onun yanına. Burası orta. Aynı gözlemeye bir tane daha batıyoruz. Evet. Böyle. Burayı bakın arkadaşlar. beş olan sayımızı koruduk. Karşı tarafa tekrar ipimizi atıyoruz.
Yanına batıyoruz. Orta gözlemeye batıyoruz. Tekrar aynı gözlemenin içerisine bir daha batıyoruz. Hemen onun yanındaki minicik kardeşine battık. Diğer öbür kardeşine de battık mı? Bakın beş. Tekrar ipimizi karşı tarafa atıyoruz. Tamam mı? Bunu ne yapmışım ben burada? Kaça kadar yükseltmişim? Ben o sayıya kadar erişene kadar size göstereyim ben. Tamam mı arkadaşlar? Sayalım. Sayalım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Sakın arttırmayı biz nereden yapmıştık? Kaç sıra arttırmıştık demeyin. Önce şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç. Bunu saymıyoruz. Tamam mı? bir, iki, üç sayısını saymıyoruz. Arttırmayı sayalım şimdi. Buradan sonra kaç tane arttırmışız? bir, iki, üç, dört, beş sıra arttırmışım arkadaşlar. beş sıra. Yani şu şekilde ben hemen elime alayım tekrardan. Bakın bir, iki, üç bunu saymıyorum. bir, iki. Hemen orta gözlemeye geldim. Onun yanındakine, onun yanındaki minicik küçücük kardeşine de battık. Beş izlerimizi koruduk. Evet, tekrar karşıya geçtik. Takılıyorum kızlar böyle. Çeyizim iğne oyalarına abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın bugün ben doktordan geldim. Kızlar koştur koştur. Yemeğimi yaptım. Evet, oturdum size bunu çekiyorum. Şimdi bir daha aynı göz, yanındaki gözlemeye battım. Orta gözlemesine geldim. Tekrar aynı gözlemeye batıyorum. Onun yanına. Birazdan sayacağız. Şimdi tekrardan onun yanına da battık. bir, iki, üçü saymıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir sıra kalmış kızlar. Bunu beş e, yazma boyu yaptığımız için beş sefer arttırıyoruz ortadan. Tekrar bir, iki, ortaya geldik. üç, onun yanına ve hemen onun yanına girdik. Şimdi beş oldu. Tekrar sayıyorum. Bakın unutmayın arkadaşlar. Burayı saymıyoruz. Arttırmadan sonrasını sayarsak kafanız karışmaz. bir, iki, üç. Tamam. Burada üçten sonra arttırmışız. bir, iki, üç, dört, beş sıra arttırmışız. Şimdi arttırma yapmıyoruz ortadan. İpi karşıya atıyorum.
Evet. İpi karşıya attım. Şimdi gelelim buradaki önemli yere. Şimdi attık ya ipi karşıya. Buradan bir tane arttırıyoruz. Bir, iki. Bakın ortaya geldim. Bakın arkadaşlar orta. Üç. Artık ortadan aynı gözlemeye batmıyorum. Hemen onun yanına. Hemen geldim sağ tarafa. Bir tane de buradan arttırıyoruz. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı gözleme yaptık. Şimdi tekrardan ipimizi karşı tarafa atıyoruz. Burada bir tane daha arttırıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane daha arttırdık. Onun yanına girdik. Tekrar hemen onun yanına. Dolaşmayın. İpler dolaşmayın. Uzun tutmuşum ipimi de onun için. Hemen onun yanına. Hemen onun yanına. Buraya bir tane daha arttırıyoruz. Bakın bir tane daha arttırdım. Evet. Evet arkadaşlar, arttırdım. Şimdi tekrar karşı tarafa geçtim. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra. yedi gözleme oldu. İpi karşıya attık. Hiç arttırma yok. Şimdi eksiltmeye geçtik. bir, bunu biliyorsunuz. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunu eksilteceğiz. Şunun gibi yapacağım, bitireceğim. Ee, kenar kontüründe sade ipsiz bir kontür geçeceğiz. Bunu bitirip geliyorum.